Merhabalar. Şimdi size icra oluşturmayı anlatacağım. Buradan hızlı icra bölümünden hemen icra menüsüne gelebilirsiniz. Veya icralar bölümünden şuradan da oluşturabilirsiniz. İkisi de aynı yere gitmekte. İlk takip tarihimiz, ilamlı takipler, ilamsız takipler diye ikiye ayrılmakta. İlamsız takiplerde ilam bölümü çıkmıyor. İlamlı takiplerde burada ilamlı seçtiğimizde ilamlar diye bir bölüm çıkmakta ve buradan ilamı ekleyebilmekteyiz. Örneğin 4-5 para borcuna veya teminat verilmesini ilamlı takibini yapalım. Ayet kodunu seçiyoruz burada. Kısa isim özel föy numarası mesela 1453 61 61 diyelim. İlam ekliyoruz. Gördüğünüz gibi ilamı veren mahkeme olabilir, hakem kararı, noter olabilir veya diğer olabilir. Noter diyelim mesela. Antalya 7. Noteri diye yazdık. EMY numarasını yazdık buraya. Özet olarak bir not girmek istiyorsak onu giriyoruz. Burada bu icra davasına bakan personellerimiz varsa onları yazabiliyoruz. İki tane avukatımızı ekledim mesela. Borçlu veya alacaklı girişleri. İstersek şuradan yeni borçlu, yeni alacaklı girişleri nasıl yapıldığıyla ilgili diğer videomuzu inceleyebilirsiniz. Kişi girişleri bölümünde. Veya Emre Gündüz alacaklı, Ahmet Güneş de borçlu olarak işaretleyebilirsiniz bu şekilde. Sonra üçüncü bölüm olan alacak bilgileri bölümümüze geliyoruz. Buraya tıkladığımızda şu formumuz çıkıyor. Açıklama bölümünde istediğimiz açıklamayı seçebiliyoruz. Sonra tarihi seçiyoruz. Alacak tarihini. Alacak tarihine göre bize faizlerimiz geliyor.
Belge tutarı diyelim 1500 TL olsun. <clears throat> Eğer düzenli kısmını tıklarsak aslında talep edilen alacak, döviz tipi miktarı vesaire bu alacak girişleriyle ilgili detaylı bilgiyi başka bir videoda anlatacağım. Onu da oradan bakabilirsiniz. Şimdi icranın açılması ile alakalı kolay hızlı bölümü geçiyorum. Diyelim reskant avans oranlarını seçtik. Protesto varsa protestonun ücretini buraya giriyoruz. İhtarname varsa onun ücretini buraya giriyoruz. BSMV oranı varsa, KKDF oranı varsa, işlenmiş faize KDV varsa veya gecikme tazminatı varsa, gecikme zammı varsa, gecikme zammına KDV varsa şu şekilde tıklayaraktan oranları girebiliyoruz. Takip sonrası uygulanacak faizi de buradan seçiyoruz. İstersek elle faiz de ekleyebiliriz. %15 mesela. Alacağımızı ekledik, çıktık. İstersek birden fazla alacak da ekleyebiliyoruz. Şu şekilde. Daha sonra devam et diyoruz. İhtiyati haciz varsa, karar harcı varsa bunu yazıyoruz buraya. Vekalet harcı varsa bunu yazıyoruz. Vekalet tutarı, ihtiyati haciz vekalet tutarı zaten 440 TL olarak belirlenmiştir. Bu gelir. İsterseniz değiştirebiliyorsunuz. İhtiyati hacizi karar veren mahkeme <clears throat> ve diğer detayları doldurup kaydet ve çık diyorsunuz. İcramızın ana sayfasına geliyoruz. Detay sayfasına. Diğer bölümleri daha sonra anlatacağım. Genel açılışta icra ana sayfasının detaylarını da bir dahaki videomda anlatacağım. Teşekkür ederim.